Hanım bu oğlumuzun durumu ne olacak böyle? Nasıl kurtaracağız bunu bu madde bağımlılığından?
Aa, vallahi bey ben de çok üzülüyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Daha olmadı bir doktora falan mı götürsek?
Ah şu zehir tacirleri yok mu? Binlerce, milyonlarca gencin hayatlarını mahvediyorlar. Sen merak etme oğlum. Onu güvenlik güçlerimiz olan koçyiğitler halleder. Hem de anladıkları dilden.
Sizin için ne yapabiliriz?
Başkanım biliyorsunuz dünyayı saran bir uyuşturucu belası var. Maalesef bizim de gençlerimizin birçoğuna el attılar. Onunla ilgili çok önemli ihbarları aldık. Sizin buraya kadar gelmek zorunda kaldık. Sizden o konuda hem bilgi alacağız hem de tecrübelerinizden istifade etmek istiyoruz.
Hayır olsun komutanım, ne tür bir bela?
Ee, uyuşturucu artık günümüzde salgın hastalık hale geldi. Lisedeki, ortaokuldaki öğrencilerimizi maalesef kanını zehirliyor. Güne kadar terörle askerimizi, polisimizin kanını döken bu vicdansızlar şimdi çocuklarımızın kanını zehirliyorlar. Anneler, babalar bu konuda çok ciddi manada rahatsızlar. Devlet olarak onlarla çok önemli mücadele içerisindeyiz.
Özellikle tebdili kıyafet yaparak çocuklara sempatik görünebilmek adına kovboy kıyafeti giyip bir özenti içerisinde olan bu uyuşturucu kaçakçıların okul önlerinde ve değişik eğlence merkezleri, park ve buna benzer yerlerde faaliyet gösterdiklerini duyduk. Bu konuda sizin düşüncelerinizi alabilir miyim?
Elbette bu sıralar gerçekten gençlerimizi zehirlemek için bu uyuşturucu baronları çok müthiş çalışıyorlar. Devletimiz bu konuda çok hassas davranıyor. Biz de jandarma olarak elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Demek ki görüşlerimiz aynı.
Siz de iyi dinleyin. Biz Osman Gazi'nin, Orhan Gazi'nin, Fatihlerin torunuyuz. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Biraz önce garson kızlarımıza hakaret ettiğinizi duyduk. Bizde kadın ya anadır, ya bacıdır, ya eştir. Kadınımıza laf eden, şiddet uygulana asla mütakatını vurur.
Serhat evladım hoş geldin. Bak bu karşında gördün. Bunun ağzındakini çıkar bakayım onun ağzından. Serhat evladım. Şu kovboy şapkası giymiş soytarıyı görüyor musun? İşte bu bizim Türk gençliğini uyuşturucuya bulaştırmak isteyenlerin, baronların başında geliyor. Sen benden onu yakalarsak yüzüne tüküreceğim diye benden izin istedin. Bütün Türk gençliği adına sana izin veriyorum. Şimdi biz de bütün dünyayla diyoruz ki ya istiklal ya ölüm, ya istiklal ya ölüm, ya istiklal ya ölüm.